Merhaba, Avukat Zeynephan Gemicioğlu ben. Gemicioğlu Hukuk Bürosu ortaklarındanım. Aynı zamanda Türkiye Avrupa Birliği TURABDER'in başkanıyım. Teknolojide Kadın Derneği kurucu üyelerindenim. Yeditepe Üniversitesi iki bin beş yılı mezunuyum. Yeditepe Üniversitesi'ni seçtiğimde yıl iki binde kampüse yeni taşınmıştı. Yeditepe Üniversitesi'ni seçerken bende en önemli rolü güzel bir kampüs olması, uluslararası standartlarda bir üniversite olması, iyi bir kampüse sahip olması oynadı. İkinci olarak iyi bir akademik kadrosunun olması benim için çok önemli bir faktördü. Üçüncü olarak e, bu akademik kadronun ulaşılabilir olması önemli bir faktördü benim için Yeditepe Üniversitesi'ni seçerken. E, çok iyi bir hukuk fakültesi eğitimi aldım. Aynı zamanda burada yabancı dil çok önemseniyordu. İngilizce ve Almanca eğitim gördük ve hukuk fakültesini seçecek olanlara e, iki tane önemli tavsiyem var. Birincisi, yabancı dili önemseyin. Globalleşmede, dünyayla çalışmada bu çok önemli bir faktör. İkincisi de sosyal sorumluluğu önemseyin. Yeditepe Üniversitesi buna çok imkan tanıyan bir üniversite. Gerek kulüpler olsun, gerek üniversitedeki zorunlu sosyal sorumluluk dersi olsun, burada öğrencilere çok imkan sunuyor. Topluma hizmet için de bunu önemsemenizi tavsiye ediyorum. Özellikle dünyanın iki bin yirmi bir yılında geldiği bu halde. Üniversitemin yetişmemde büyük katkısı var. Yeditepe Üniversitesi'nin yirmi beşinci yılını kutluyorum. Daha nice yirmi beş yıllarını görmeyi diliyorum.